İsmim Muharrem Barut. Ee, Bakırköy'de diş hekimiyim. doksan bir mezunuyum. Ee, Bu kursa gelme amacım, e, malum okullarda çok net bir şekilde bu implant üstü eğitimi e, alınamıyor. Özellikle benim dönemimde mezun olanlarda. Kendim implant yapıyorum, implant üstü yapıları da yapıyorum ama temel, daha ileri kurslara da gittim ama temel bilgiyi bir almak istedim. Hakikaten de iyi oldu. Tuğrul Hoca sağ olsun en temelinden e, anlattı. E, farkı şu, e, bazı kurslar maalesef çok teorik eğilimli oluyor. E, fakat Tuğrul Hoca pratiğe yönelik, e, hekim tarafından çok bakarak e, ipuçlarıyla beraber verdi. Ben herkese çok iyi anladığını düşünüyorum e, temel bilgileri. Sadece temel bilgiler değil tabii ki. E, ileri bilgilerden de ipuçları verdi. Ben gayet memnun oldum. Bir dahaki kurslarında Tuğrul Hoca'nın açmak istediği e, katılmak isterim.